Şimdi hep böyle videolar çekmek istiyorum. Öğrenci. 1 artı 10 kaç eder? 11. 3 artı 10 13. 5 artı 10 15. 7 artı 11 18 mi? 7 artı 10 kaç eder? 17. 7 artı 14 21. 11 artı 20 31. 13 artı 20 33. 10 artı 17 27. 15 artı 25 40. 24 artı 30 54. 21 artı 50 71. 45 artı 47 92. 30 artı 40 37 67 mi? Unuttum ya. Beynim yandı. 37 artı 36 73. Ve 13 doğru, 2 yanlış, 3625 puan. Cevaplayanlar 0. Çok kadar katıldım. Bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi sırada çıkarma var. 5 eksi 3 kaç eder? 2. 6 eksi 5 1. 8 eksi 5 3. 14 eksi 9 5 mi? 21 eksi 8 13 mü? 13 eksi 8 bir saniye. 12 11 13 yok 12 11 10 9 8 7 6 6 yok ondan 5. 37 eksi 14 23 mü? 31 eksi 14 20 ya 17 ne? 34 eksi 14 20. 51 eksi 18 33 66 eksi 15 41 diyecektim. 62 eksi 16 46. 99 eksi 50 hop 49 ne? 79 eksi 44 al. 35 al al 50 al.
10 yanlış, 5 doğru, cevaplamayanlar 0. Puanımız eksi 125.
Her gün 20 dakika zeka oyunu oyna.
Geri geldim. Çocuklar like atıp video açmayı unutmayın ki her zaman bu videoların hepsi devamı gelsin. 1 çarpı 4 kaç? 4 mü? 1 çarpı 1 1. 4 çarpı 2 10. 2 değilmiş, 8'miş. 10 çarpı 3 30'muş. 5 çarpı 3 12. 15'miş. 8 çarpı 4 40. Ya 32. 32'ymiş. 8 çarpı 5 kaç eder? 40 mı? 6 çarpı 8 48. 6 çarpı 9 54. 11 çarpı 5 55. 11 çarpı 4 44. 14 çarpı 4 64. Ya 56'ymış. 13 çarpı 4 52'ymiş. 17 çarpı 3 51 mi? 16 çarpı 5 80 mi? 2 doğru, 13 yanlış. Puanımız eksi 500. Cevaplamayanlar 0. Sırada bölme var. 10. 5 bölü 1 5. 9 bölü 3 3 mü? 6 bölü 1 6. 20 bölü 4 4. Ya 5 ne? 15 bölü 5 3 mü? 8 bölü 4 4 2. Oh! 35 bölü 5 7 ne? 40 bölü 5 8 ne? 28 bölü 7 4. 33 bölü 11 3 ne? 55 bölü 11 5. Oh!
65 bölü 13. Ya. Bak buraya tıklıyorum, burası değil. Buraya tıklıyorum, burası. Ha, burası. 4 tane doğru. 11 tane yanlış. Puanımız 375. Cevaplarımız 0. Sırada son karışık. 1 artı 6. Kaç eder? 7'ymiş. Unuttum ya. Unuttum, beynim gitti, yandı. 1 artı 8 9. 3 artı 6 9. 8 çarpı 5 40 mı? 9 çarpı 4 36. 6 çarpı 3 18 mi? 43 eksi 11 kaç eder? 32. 32 idi az önce, şimdiki. Şimdi 42 eksi 13 29 mu? 34 eksi 10 21. 21 artı 32 53. 18 artı 42 60 mı? 19 artı 42 61. 92 eksi 49 43. 99 eksi 33 66. 30, 95 eksi 28 67. 9 doğru, yanlışımız 6. Puanımız 3750. Cevaplayamana 0.
Let's go get it.
Evet çocuklar, videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Like olun, hepiniz hoşuma. Unutmayın ki bu videonun devamı gelsin. Neyse, bay bay.